Bugün asker olmak isteyen arkadaşlara birkaç bilgi vereceğim. Şimdi askerlikte iki iki üç tür askerlik var. Sözleşmeler, uzman çavuşluk ve astsubaylık ve subaylık. Şimdi dışarıdan uzman olabilmek için ilk önce lise mezunu olup askerliğinizi yapma şartı arıyorlar. Ama bu sözleşmelerlik için geçerli değil. Sözleşmelerde lise mezunu olman lazım değil veya askerlik yapman da lazım değil. Subaylıkta ise dışarıdan olmak için dört yıllık bir üniversite bitirip ondan sonra tekrar eee, subaylık sınavlarına girip bu sınavlardan başarılı olup eğitimleri de geçmen gerek. Size en kolayından mesela askerlik yapmayan arkadaşlar için sözleşmelerle önerebilirim. Hem girip askerliğinizi yaparsınız hem de para kazanırsınız. üç yılın sonunda iki yüz iki yüz elli bin lira kadar bir para tazminatı oluyor. Tazminatı alabilmek için üç yıl sözleşmeye devam edip üç yılın sonunda bitirmeniz lazım. Sözleşmeler ligde, sözleşmeler ligde eğer olmak istiyorsanız M S B'nin açtığı başvuru, başvuru sayfasından başvurup çağrılmayı bekleyeceksiniz. Çağrıldıktan sonra oradaki mülakatları geçmeniz lazım. O mülakatlarda altı yüz metre koşu, ee, sonra ne vardı? Şınav ve mekik var. Bu mekikleri başarılı şekilde geçtiğinizde sözlü mülakata çıkıyorsunuz. <clears throat> Sözlü mülakatta size belli başlı sorular soruyor. Bu sorular değişiklik gösterebiliyor. Ee, yerinizi, boyunuzu, yaşınızı, nereli olduğunuzu da sorabilir ya da daha bilgi içeren şeyler de sorabilir. Bunlar tamamen şansa kalmış. Ama çok o kadar da uğraş gerektiren bir şey değil. Yani olmak isteyen çok basit, rahat bir şekilde olabilir. İçeri girdiğinizdeki ilk bir ay acemi eğitimden sonra diğer eğitimleri alıp sözleşmeli er oluyorsunuz.